İstanbul Cafer Ağa Spor Salonu'ndan selamlar sevgiler. İstanbul Liseler Arası Boks Şampiyonası'nda erkekler kilo 80 kilo finalinde kırmızı köşede Sefa Dönmez, mavi köşede Efe Babayiğit. Maçın orta hakemi Furkan Çalışkan. Türkiye Boksörler Dayanışma Derneği medya ekibi olarak kamera sunumda ben Nazmi Menteş, teknik analizde Zeki Salam hocamla birlikte bu yayını sizlere ulaştırabilmenin gayreti içerisinde olacağız. Evet sevgili hocam, bu iki sporcu finale gelene kadar kimlerle oynadılar, kaç maç yaptılar?
Kırmızı köşe kazanan 9 maç kazandı. Toplamda 9 sporcu var. Kırmızı köşe Sefa Sönmez 2 maç kazanarak finale çıktı. Mavi köşe Efe Babayiğit de 2 maç kazanarak finale çıktı.
Ya bu üçüncü maçlar oluyor onların.
Şimdi de üçüncü maçı olmuş oluyor. Zaten 9 sporcu var. Maçı kazanan buradan bu şampiyon olarak Türkiye Kupası'nı
Hocam temiz bir maç olacağı benzer. İlk gördüğüm o. İkisi de gayet teknik oynuyorlar sporcular. İnşallah ilerleyen roundlarda aynı şekilde oyunlarını devam ederler. Yani az önceki maç gibi öyle neredeyse sokak dövüşü gibi değil yani.
Yani çok hırs oldu o maçta. Hırs mantığı
Ya hocam hırs da olsa teknik olmayınca olmuyor yani.
Aslında ikisi de iyi boksör. İkisi de iyi boksör ama karşılıklı hırsını, dozunu ayarlayamıyor. Bu işte öyle göze hoş olmayan görüntüler çıkıyor. Böyle oldu. Genç bunlar haliyle. 18 yaşında, 17 yaşında genç bunlar. Bence Türk boksu için bir kazanç bunların bu şekilde maç yapması ve böyle mücadele etmeleri Türk boksu için bunu değerlendirecek mi iyi günler?
Evet, bir kart doldu hocam. İkinci karta devam ediyoruz. Mecburen yayını kesmek zorunda kaldık. Evet, bu arada Furkan Çalışkan maviye sayıyor.
Maç kaldığı yerden devam ediyor. Evet, gong. Gong'la birlikte round sona erdi.
Burada işte tecrübesizliğini biliyoruz. Mavi köşe boks köşede antrenörü sallantı ayakta görünce maçı bıraktı, köşeye yöneldi. Hakem saydı ona.
Yani
Kural gereği evet ama işte bu da tecrübe olur. Ona bir deneyim olur. Gong vurmadan köşeye dönülmeyeceğini bilmeyeceğini öğrenmiş oldu.
hocam işte bu gençlerimiz bu şekilde öğreniyorlar. Bunlar hepsi deneyim hanesine yazılıyor hocam.
Evet, evet.
Yani tecrübe diyorlar ya, ucuz bir şey değil.
Evet. Öyle. Ama hakemin yaptığı da doğru ama
Yok, hakem onu yapması gerekiyordu. Çünkü o sporcunun onu bilmesi, öğrenmesi gerekiyor.
evet, kural bu. Boksun kuralı.
Ya bugün şimdi şu anda Türkiye'deki maçlarda etmeyecekler. Karşılıklı net vuruşlar var hocam. Bu arada kırmızının oradan çıkması lazım. Kırmızı kaldı orada, mavinin presi devam ediyor. Evet, bir anda Karakucak güreşlerine döndü hocam. Serbest güreşe döndü hocam.
Kaskı açıldı mavinin.
Hocam bizim zamanımızda biz mi fazla işi ciddiye alıyorduk yoksa bunlar mı işi fazla hafife alıyorlar? Lakayt bir şekilde köşesine geliyor. Yani bu
İşte bunlar daha yeni. Yani bunların için olacaklar. Bunlar da 17-18 yaşında ama boksa yeni.
yani biz o dönem neredeyse bir askeri disiplin içerisindeydik be hocam.
İşte bunlar da alışacaklar ama. İnsan genel olarak kurallara pek bağlı olmuyorlar. Kuralları pek tanımıyorlar. Onların kendilerine göre kurallar. Boksta mesela bizde sporcunun konuşması kesinlikle yasak.
Konuşması yasak, işaretleşmesi yasak, hakeme karşılık vermesi yasak.
Konuşuyor, konuşuyor. Evet, şimdi bakıyorsun, hocam ben öyle yapmadım. Böyle yapıyor. Bilmiyor. Bunlar da nereden öğrenecek? Elbette ki antrenöründen öğrenecek.
Antrenörü de biliyorsa antrenör yani.
Tabii ki antrenör de o kuralı biliyorsa o da var.
Yani.
Elini sallanan ben bir tane antrenör.
Evet.
Üç tane maç yapan
Oo, sol sağ direkler var hocam kırmızıdan bu arada. Mavi tamam müdafada hocam. Maviden bir şey göremiyoruz. Mavi neyi bekliyor onu anlayamadım.
Mavinin daha önce oynadığı maç bu kendisinden kısaydı. Bu kendisinden uzun olunca
Dişlik mi düştü? Evet. Mavinin köşesindeki hocalar da hepsi tecrübeli insanlar. Niyazi Kaban olsun, diğer hocam olsun, hepsi milli sporcular. Evet.
evet,
Sıra sizde.
Niyazi Kaban
Yani.
bir de başarısı üçüncü maçı olmuş oldu.
Evet. Evet, kırmızı köşeden Sefa Sönmez 80 kilonun.
Daha
Evet. Kırmızı köşeden Sefa Sönmez 80 kilonun şampiyonu oldu hocam. Kardeşimizi tebrik ediyoruz.